Ayakkabıların var Özgür. İzleyicilerimizin eşini bunu bana hediye etmek ister misin?
Yok artık.
Ama hayır.
Yok artık.
Bak, Size.
Yok artık.
Burası otelin lobisi. Güven'in odası burada gördüğünüz gibi. Sana ben kartını verdim mi? Sezgin abi sana verdim değil mi?
Şu arkadaş kim lan?
Sana ben kartını verdim mi?
Evet, xantares'miş.
Sezgin abi sana verdim değil mi kartını?
Bak maç bitti. Burak kalktı ayağa. İlk düşündüğü şey bir sigara içelim ya. <laughs>
Hoş geldin Ali Aydar.
Hoş bulduk.
Özgür hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar. Nasılsın?
Merhabalar. Taraftar ben iyiyim. Taraftar hocam.
Ya da kola.
Tamam. Sizler nasılsınız arkadaşlar?
Kaptan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Senin bu genç yaşta bu motivasyonun sağlayan şey ne? Engin mi yazdı bunu? <laughs> Tamam, baştan soruyorum soruyu. Ali Aydar herhalde Engin'in...
Hoş geldin faslı yok mu?
Pardon. Ali Aydar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Özel programım var. dört dakikam var.
üç, iki, bir.
Kesme kalsın abi, biraz doğal olsun.
Tamam, Ali Aydar hoş geldin.
Evet, buradan devam edelim.
Herhangi bir etken yok aslında. Dümdüz oynuyorum sadece.
Bu turnuva için pistollere herhangi bir çalışma yapıldı mı?
Yani herhangi bir çalışma derken pistolleri değiştirdik. Başka farklı taktikler kullanıyoruz şu an. Zaten T pistollerde çok bir problem yoktu. C T pistoller biraz problemliydi. İşte biraz daha bireysel impact yapmamız lazım C T pistollerde. Onun dışında farklı taktikler kullanıyoruz yani.
Firepower olarak geldiğin seviyeden e, mutlu musun? Bunu nasıl bu seviyelere çıkardın?
Yani geliştirmeye çalıştım tabii ki kendime. Yani
Bu kim? Cansız elli kişi abonelik şey var arkadaşım benim.
Sonuçta bu oyunu beş kişi oynuyoruz. Ben de impact vermem lazım. Yani lead yap- yapıyorum tabii ki de impact vermem lazım bireysel olarak. Onu önem veriyorum. Eskiden bir eksikti bende. Elimden geleni yapıyorum. Biraz da D M falan kasıyorum. Biraz bireysel olarak biraz da çalışıyorum ki takımımı biraz da yardımcı olmaya çalışıyorum. Bakalım hayırlısı.
İlk maçınız Bo bir. Bu sizin için daha mı?
Onda böyle çok iyi değildi ama şu an Ancient hariç her map'i iyi oynayabildiğimizi düşünüyorum.
Major'da hedefimiz ne olmalı? Ne olursa başarılı olmuş sayılır.
Bir kere kesinlikle bir sahne görmemiz lazım. Sahneden aşağısı başarı sayılmaz bizim için.
Takımın moralini toparlıyor.
Maçın
Çok Fred'den sonra diğer takım oyuncularının stickerlarını görünce tepkin ne oldu?
Hoş değil. İçerlendim yani. Hayal kırıklığına uğradık. Üzgünüz. Ayrımcılık yapıldığını hissediyoruz.
Koç Fabre'nin oyuna etkisi sence nasıl?
Sezgin etkisi büyük takımda. Yani gerçekten yardımcı oluyor hepimize. Bana da birebir yapıyor oyuncularla, takım arkadaşlarımla. Onları geliştirmeye çalışıyor. Bence etkisi çok büyük.
Gelecekte Türk C S sahnesi neler bekliyor?
Yorum,
Onları geliştirmeye çalışıyor. Bence etkisi çok büyük.
Gelecekte
Vallahi ben dayanamıyorum, o yüzden dinle, dinle öyle dinleyin yani.
Türk C S sahnesi neler bekliyor?
yorum yok, teşekkür ederiz.
İlk defa
Anlayan artık bu şekilde anlasın.
Stinger çıktı. Bu durum sana ne hissettiriyor?
Hiçbir şey.
Major'ı kazanırsa saçını yarısını pembe,
<laughs> Sarıya bak sarıya.
yarısını mor yapar mısın? Pembe mor.
Zaten saçımı sarı yaptım, söz verdim, yandı. Her yerim yandı beyler. Sözümü tuttum ama her yerim yandı. dört saat gerçekten çok acı çektim sizin için. Elimden geleni yaptım. İnşallah mutlu ettim size. Ama artık bu yaşa girdim. Bu saç boyama biraz mola yapıyorum.
Major'da çeyrek finale kalırsak senin için saçlar sarı olacak.
Hayır.
Final.
Kazanırsak da yok. Artık
Ayıp lan sana. Burada yapıyorsun. Kaçabileceğini mi zannettin? Burada yapıyorsa kafanı sarı. Maç başladı mı?
beyler kazanırsak da başka bir başka bir şey sözler veririz.
Ha, yalan konuşma, hani maç
Sezgin abi, Major'ı kazanırsak pembe saç.
Hayatta kupadan daha önemli şeyler var.
Kendini hazır hissediyor musun Özgür Eker?
Evet, kendimi bireysel olarak ve takım olarak e, hazır hissediyorum. Güzel bir performans ortaya koyacağız. Onun için de çalışıyoruz. İnşallah yüzle, yüzünüzü kara çıkartmayacağız.
Hadi inşallah ya.
Gençler teşekkür ederim sorunuz için. Çok soru geldi.
Gerçi bu çok bir sene önceki video galiba.
Ancak bunları seçebildik. İnşallah kazanırız ve sizi de mutlu ederiz.
<laughs> Oğlum Major ne zaman oynandı lan?
Full focus.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi.
Son bir iki günden çok verim almadım. Kişisel olarak beğenmedim. Şimdi bunda hepimizin sorumluluğu var. Ben her zaman ne diyorum? Bu takım buralara gelene kadar insanların bize yaptıkları yorumlar, bize favori
Patrondan laf var. Ağlama Ömer izle diyor. <laughs>
göstermeleri, bunu hepimiz yaptık. Bu odadakiler. Buradan sonra en tehlikeli şey ne? Rehavet. Çünkü biz buraya bedava gelmedik. Bedava da burada kalamayız. Yeteri kadar emek göstermeyerek buralarda kalamayız. Hepimizi bir rahat görüyorum. Bu çok canımı sıkıyor. Bugün bakacağım takıma. Eğer bu gece kafayı yastığa rahat koyabilirsem, bugün yeteri kadar emek verdiysek hep beraber takım olarak, bugün odalarımıza yorgun çıktıysak hakikaten çalıştığımız için, kendimizi verdiğimiz için yorgun çıktıysak kimseye ceza falan yazmayacağım.
Son olarak söyleyeceğim şu beyler, hep beraber geldik buraya. Rahatlarsak, tamam dersek, okey bu kadar yeter dersek anında geriye gideriz. Anında. Hepiniz tecrübelisiniz. Yıllardır bu oyunu oynadınız. Rehaveti falan kaldırmaz. Counter Strike nankör bir oyundur. Bir an önce bugün şimdi S S D'ye gideceğiz. Dönüşte hepinizi saldırgan, vahşi bir harbiden pitbull gibi istiyorum antrenmanda. Tamam mı? Bağıra çağıra, sesiniz çıka çıka. Çok çok fazla gurur duydum. Gurur duyacağım şekilde olalım bugün. Yarın kendimizi gösterelim. İstediğim şey bu. Tamam mı?
İler, ilerletelim birazcık. Buralarda ne var?
Gösterebilir misin?
Daha iyi oldu ya şu an.
S S D yapılıyor galiba.
Daha iyi koşullarda oynuyoruz, doğru mu? Kurulum nasıl?
Diğer turnuvalardan daha az bir efor sarf ettik.
Ha, normalde iki üç saat sürerdi bu.
Yok. Abartma da ama.
Baba goz mu? Selam.
üç saat sürmez S S D. altı saat sürüyor normalde.
Bunlar hep kamera arkası kardeşim. Özgür ne yaptık abi?
Çiçekleri suladım. Buraları süpürdüm.
Bana sormayın böyle şeyleri.
Nasıl kuruyorsun?
Contenterlar iki yanımda.
Kurdun mu S S D'ni?
Kurdum.
Nasıl kurdun?
Normal.
Yani kurmayı biliyorsun, taktın mı S S D'yi?
Dümenden sorular. <laughs> Hocadan dümenden sorular.
İyi yaptın. Aferin.
Evet başladı galiba. Başladı galiba. Ee, spiker şeymiş.
Media Day'e gidiyoruz. Tabii ki her turnuvada böyle önce Media Day oluyor. Fotoğraf çekiyorlar
Ulan var ya.
turnuva için.
Gene aynı otel lan.
Interview yapıyorlar. Ha?
N I P smoke atıyor adamlar.
Tamam.
N I P smoke atıp iki ile üçü sonra atıyorlar. Bunu hemen yukarı çıkartsana dört dakika.
<laughs>
Falan ne zaman geldi?
Yani onu ben onu yapıyorum eskiden.
Ne oğlum?
Bunu hemen yukarı çıkartsana dört dakika. Falan ne zaman geldi?
Yani onu ben onu yapıyorum eskiden işte.
Tamam, birini çıkart fark etmez. Burası
Evet bu dursun, bunu izleriz ya. Dur bak.